Bilindiği gibi Alzheimer hastalığı kendisi öldürmeyen, komplikasyonlarıyla ancak ölüme sebebiyet veren bir hastalıktır ve en çok da komplikasyon enfeksiyonlardan ve düşme sonucu ortaya çıkan kırık ve kırığın yaptığı olumsuz etkilerden olmaktadır. Bu nedenle bu enfeksiyonlardan korunmak için bakım verenlerin bir takım hijyen kurallarına uyması gereklidir. Özellikle bası yaralarını temizlemek, özellikle idrar sondalarını ya da alt temizliği yaparken ellerine eldiven giymeleri, ortama hijyenik özel materyallerle bir şekilde korumaları çok önemlidir. Bunların da hızlıca ortadan kaldırılması hem hastanın reenfeksiyonları, yeni enfeksiyonları açısından korunmada önemlidir. Hem de diğer aile bireylerini de bu enfeksiyonlardan bir anlamda korur.
Hasta için sürgü ördek kullanmak gerektiğinde ise öncelikle hastanın mahremiyetine dikkat edin. Yatağın kirlenmesine engel olmak için yatağa su geçirmeyen örtü serin. Eğer hastanın yardıma ihtiyacı varsa yanından ayrılmayın. Hasta işini kendi başına görebiliyorsa onu yalnız bırakın. Hastanın büyük ve küçük abdestinin görünümünü kontrol edin, farklılıklarda ise doktora başvurun.